İki arkadaş varmış. Biri çok zengin, diğeri çok fakir. Bir gün beraber yolculuğa çıkmışlar. Bir su kenarında istirahat ederken uyuyakalmışlar. Zengin olanı bir süre sonra fakir olanı dürtmüş. "Kalk kardeş, kalk." Fakir uyanmış uyanmasına da başlamış söylenmeye. "Ya sen beni niye uyandırdın?" "Ne oldu ki?" demiş zengin arkadaşı. "Rüyamda her şeyim vardı. Her istediğim olurdu. Malım, mülküm, hizmetimde bir sürü insan vardı. Şimdi sen beni bu tatlı rüyamdan niye uyandırdın?" Arkadaşı başlamış onunla eğlenmeye. "Böyle zenginliği ancak rüyanda görürsün" diye. Bizim fukara demiş ki, "Ne alay ediyorsun kardeş? Ben gözümü açtım, her şeyi kaybettim. Sen de gözünü yumunca her şeyini kaybedeceksin. Farkımız ne?"